Dandanakan'a giden e, yolun yapı taşlarını aslında büyük ölçüde anlattık ilk bölümde.
Evet.
E, şimdi o karşılaşmaya, o e, muharebeye gelecek olursak nasıl başladı?
Şimdi tabii e, yani birinci bölümde de e, anlattığımız gibi e, Sultan Mesud biraz bu konuda şuurlandı.
Ne oldu Dandanakan'da?
Artık tehlike olarak ilk e, arka arkaya Selçuklular karşısında alınan yenilgiler e, biraz e, devlet adamlarının baskısı e, onu Selçuklarla mücadeleye mecbur kıldı.
Hı hı. Evet.
E, ve büyük bir orduyla e, Selçukluların bulunduğu bölgeye e, ilerledi. Büyük bir ordudan kastımız yüz bin kişilik bir ordu, fillerle desteklenmiş.
Bir ordudan bahsediyoruz.
Fil demek o asırda bugün işte bir yığın tankla kara savaşına gitmek ne anlama geliyorsa, karşı tarafın bir de elinde tank yoksa düşünün.
Hı hı.
Yani bugün düşündüğümüzde büyük bir felaket yaşanması lazım.
Evet.
Ee, ama bunların hiçbiri olmuyor.
Çünkü büyük bir üstünlük gösteriyor.
Selçuklu ordusu on altı on yedi bin kişi, hepsi suvari. Ee, Gazneli ordusunun bir bölümü piyade. Yani yaya askeri var, atlı askeri var, süvarisi var. Ee, ama kesinlikle rakamlar birbirine uygun değil. Hani kim olsa dışarıdan bakan kesinlikle bunlar Selçukluların defterini rahat havada karada dürer diye düşünür.
Mesela beş katı büyüklüğünde bir şey. Evet. Evet, evet, evet.
Ama öyle olmuyor.
Öyle olmaz.
Çünkü Selçuk oğulları e, hep e, savaşın kurallarına uygun oynuyorlar ve üstüne bir de cesurlar. Yani çok cesurlar.
Hocam şey de var ya, bunlar çölde yaşamayı da biliyorlar ya biraz.
Başka, heh, ona geleceğim.
Zaten ha, yani arazi
Arazi şartları.
Daya daha mı dayanıklılar?
şartları var ve
Tabii tabii kötü.
Bunu, bu onlara kazanır.
e, yani o bin otuz dokuzda yapılan bir barış var ama bu barışa iki taraf da güvenmiyor.
Tabii tabii.
E, güvenmemelerin şeyi olarak da e, çok önemli. on altı Ocak bin kırk yılında Sultan Mesud Nişabur'a giriyor. İşte Sultan e, Tuğrul Bey'in tahtını parçalıyor, atlarını baldı, ahırları yakıyor. E, ve orada hani Tuğrul Bey'in peşine düşüyor. Bu sefer çöle kaçıyorlar. Şimdi çöle kaçtıklarında çöl şartları, Selçuklular, işte hocamın söylediği gibi Selçuklular alışık o şartlara. Ama diğer taraf, kovalayan taraf, evet çok büyük bir ordusu var ama nasıl yüz bin kişinin orada, evet
Ya yüz bin kişiyi çöle sokamazsınız zaten. Ne olursa olsun. Bu adamlar e, dayanıklı da olsa yüz bin kişiyi çöle soktuğunuzda batırırsınız, öldürürsünüz yani hepsini yok edersiniz.
hayvanlar telef oluyor kısa zaman içerisinde. Hı hı.
Ama Selçuklular e, bütün bu zor, imkansız e, arazi şartları bozuk da olsa, yani engebeli vesaire, atları bile buna uygun eğitim <laughs> almış durumdalar.
Evet.
Ayrıca çölde e, yaşayacak enerjileri var, e, talimleri var. Yani bir tabii tabii o tedbirleri alıyorlar.
Ailelerini başka yere bırakmışlar. Bütün tedbirleri almışlar ve zaten Sultan Mesud'a da uyarıyorlar aslında, hani burada gidilmemesi gerektiği konusunda uyarılar aldığında o diyor ki ben Selçukluların, tabii ben Selçukluların taktiklerini biliyorum diyor.
Hani rakibini küçümseme uyarısı gibi anladığım kadarıyla. Evet.
Bu şekilde devam ediyor ve işte Dandanakan yakınlarında üç günlük savaşa hazır hale geliyorlar hep birlikte. Selçuklular büyük birlikleriyle yıpratma taktiği, yani vur kaç taktiği, bu Miryakefalon'da da vardır değil mi hocam? Yol boyunca vur kaç taktikleri, vur, vur kaç taktikleri yapıyorlar.
Selçuklu'nun Selçuklu'nun e, savaş tarzını bilmeyenler işte Malazgirt Meydan Savaşı diyorlar ne yazık ki.
Evet.
Selçuklu meydanda savaşa girerse kaybeder. Yüzde yüz kaybeder.
Çünkü ordu
Selçuklu'nun tarzı meydan savaşına uygun değildir. Çünkü bunlar süvari atlı birliklerdir hepsi. Hareketli e, bir savaş stiline mensuplar. Yani hareket esastır. Ben bunu şöyle söylerim. Aynı viraja bir e, tır girsin, bir de hususi araç girsin. Ama yani spor bir araç. Tır mı daha çabuk döner? O virajı daha çabuk alır, yoksa bu
Daha at, evet, seri hareket eder.
hususi evet, evet.
hususi e, spor araba mı? Hani üç metre, iki buçuk metre boyu olan bu hususi araç mı? Tır uzun olduğu için dönüşünü dakikalarca yapabilir. Öbürü saniyeler içerisinde. Bu olayı da böyle düşünmek lazım. Yani basit anlamda manevra kabiliyeti diyoruz. Selçuklu ordusunun manevra kabiliyeti yüksektir.
O yüzden o dediğiniz vurkaç hani çekildi e, intibası uyandırma
Tabii
Bezdiriyor karşı tarafı.
taktiği.
Hem moral olarak hem de bezdiriyor karşı tarafı.
Evet.
Zaten şartlar da zor.
Evet.
Yani işte zaten şöyle rivayet edilir hocam, daha doğrulayacaktır ya da daha iyi anlatacaktır bunu. Selçuklu ordusu artık hani o az önce bahsetmiş olduğumuz dört büyük kuyuyu Selçuklular leşlerle doldurmuşlar ve o, tabii o leşlerden su içmeye çalışanlar da hasta oluyorlar. E, hayvanlarının birçoğu artık telef olmuş vaziyette. Asker susuzluktan kırılma vaziyetinde. Suların, o işte kuyuların temizlenmesi noktasında bir şey konuşuluyor ama kuyular temizlenmiş olsa da anca hayvanlarına yetecek. Yani kendileri yine susuz kalacaklar. Kalenin dibine geldiklerinde kale surlarından biraz su bunlara halk su indiriyor derler ama yine de susuzluklarına kanmıyorlar. Bu sefer e, Sultan Mesud'a geri dönme teklifi yapıldığında kendi adamları tarafından Mesud geri dönmüyor. Hücum emrini veriyor. Hücum emrini verince e, askerleri su kuyularına doğru kaçıyorlar. Bu sefer Selçuklu boşluğu bulup karşı tarafa bir taarruzda bulununca zaten orada olay oluyor.
Selçuklu'nun bunlar için bıraktığı su alabilecekleri, su tedarik edebilecekleri en yakın kuyular otuz otuz beş kilometre bir mesafede.
Geride. Evet.
Bu yüz bin kişi ve hantal ordu oraya doğru hareketleniyor. E zaten kıtlık çekilmiş, zaten susuzluk, bitkinlik var, moral bozuk.
Susuzluk var.
E, bu hareketlenme bu ordunun dağılmasını sağlıyor. Yani e, bir karşı tarafa geçiyor.
Bir de saray gulamları galiba üç yüz dört yüz saray gulamı da karşı tarafa geçiyor. Bu da tabii bir moral
Bu yani biz
Selçuklu tarafına
çöküntüsü.
tabii
Sel Selçuklu
geçiyor.
Selçuklu tarafı, Türk gulamlar zaten şeyde de iki taraf tabii zaten Gazneli ordusunda da Türkler var tabii ki, bir Türk devleti.
tarafına geçiyor. Daha önce anlaşmışlar. Hı hı. Değil mi hocam? Evet, evet, evet.
Ee, burada e, özellikle bu düzenli bir yapının e, otuz otuz beş kilometrelik bir mesafede düzenini bozması. E, Selçuklar genellikle saflar bozulduğu zaman saldırır. Safların bozulması e, Selçukların tam da istediği e, türden bir olaydır. Safların bozulması dediğimiz şu, e, özellikle yaya askerin birbirine omuz omuza, hani namazda onun için söylerler.
Evet.
Omuz omuza değmiyorsa aradan şeytan geçiyor diye tanımlarlar. <laughs> Yani o, o işin ayrı bir şey tarafıdır da
O yüzden omuz omuza saf.
Savaşta da böyle olmak zorunda.
aslında düşman geçer şeytan, apaçık bir düşmandır diyor ayet-i kerime.
Evet.
Dolayısıyla o doğru, yani kendi içinde doğru.
Evet.
Şeytan insanın düşmanıdır. Burada anlattığımız Selçuklu'nun düşmanı Gazneliler. Dolayısıyla Gazneliler safları e, sıklaştırmak yerine açınca Selçuklu saldırılarına uygun pozisyonlar oluşuyor.